Bir mezhebe girmek şart mı? Mezhebe girmeden İslam yaşanmaz mı?
Bu soruya cevap verebilmemiz için bir asr-ı saadete uzanmamız gerekecek. Artık aleyhissalatü vesselam Efendimizin son süreçleridir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz alimlerin alimi olan Muaz İbni Cebel'i, o büyük insanı Yemen'e gönderecek. Gönderirken de biliyorsunuz Efendimizin sünnetini, o elçilerini Medine'nin dışında epey bir yer takip eder, onlarla yolculuk eder, son vasiyetlerini onlara yapar, öylece gönderir. Muaz'ı da öyle gönderiyor ve o süreç içerisinde aralarında çok meşhur bir konuşma var. O konuşma ortaya çıkmış oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'a, ey Muaz, belki bir daha görüşemeyebiliriz, geldiğinde beni değil benim mescidimi ve benim kabrimi ziyaret edebilirsin der ve Muaz ağlamaya başlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sonra teskin eder Muaz'ı, bırak der onu, şimdi iyice beni dinle, sen çok zor sıkıntıların olduğu bir coğrafyaya gidiyorsun. Orada bazı olaylarla karşı karşıya kalsan, yani sana bazı hadiseler gelse, davalar gelse neyle hükmedersin? Muaz hiç durmadan, hiç çekinmeden, hiç düşünmeden Allah'ın kitabıyladır. Peki Allah'ın kitabında bulamazsan peygamberinin sünnetiyledir. Peki orada da bulamazsan kendim içtihat ederimdir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz o duygusal ortamda bu cevapları aldığı için sevinir ve orada der ki Rabbime binlerce kez hamdolsun ki Resulünün elçisini Resulullah'ın memnun olacağı şekilde böyle konuşturduğu için. Ve Muaz gider, zaten orada da karşılaştığı şeyleri siz onun hayatına baktığınızda görürsünüz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bir mezhebe tabi olmak şart mıdır? Valla Muaz gibi ilminiz varsa şart değildir. Çünkü Allah'ın kitabını Muaz gibi biliyorsanız siz kendiniz mezhep oluyorsunuz. Mezhep takip edilen yoldur yani. Hükümleri siz çıkarıyorsunuz. Allah'ın kitabını Muaz gibi bilmek, peygamberin sünnetini Muaz gibi bilmek Muaz'a içtihat kapısını açtırtıyor. O içtihatta bulunuyor. Hükümler çıkarıyor orada. Ama böyle bir durum söz konusu değilse ki değil yani şu anda itiraf edelim. Çoğumuzun ne halde olduğunu, ilimde hangi seviyelerde olduğunu, olduğumuzu, böyle bir haldeyken kalkıp da mezhep dediğimiz bu dinin önemli bir alanını iptal etmek, şüphe oluşturmak ya da bu noktada ileri geri konuşmak bizi asla saadete taşımaz, bizatihi felakete taşır. Şimdi mezhep dediğimizde biz ne anlamalıyız? Aslında bununla alakalı birkaç cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu bilelim ki benim güzel kardeşlerim, mezhep bu dinin ameliyesidir. Yani amel boyutu, Amel ile alakalı olan yönüdür. Din dediğiniz şey teori değil ki sadece. Din sizden bir şeyler ister. Onun ortaya çıkması ve uygulanması adına da bir sorumluluk yükler. İşte o istenen şeylerin hayata dönmesinin adıdır mezhep. Oradan yürüyorsunuz. O yol sizi bir yere doğru taşıyor ve genel anlamda amelle alakalı olan şeylerin karşılığını biz mezheplerimizden öğrenmiş oluyoruz. İkincisi, mezhep dinin kuralları, ilkeleri, çerçevesi ve sistemidir. Bunu eğer yıkarsanız aslında dinin binasını yıkmış oluyorsunuz. Çünkü başka türlü altından kalkabilmeniz mümkün değil. Siz, biz, başka biri bunları yapamaz. Bu on dört asırlık Müslümanların ortak aklıyla oluşmuş bir şeydir. on dört asırdır tecrübe ede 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 bugüne geldi ve bugün ehli sünnet dediğimiz İslam'ın ana caddesi dört kulvardan oluşuyor işte. Bir İmam Malik'in başını çektiği kulvar, bir işte İmam Şafii'nin, bir İmam Ebu Hanife'nin ki çoğumuz ona mensubuz, bir diğerinde de işte İmam Ahmet bin Hanbel'in başını çektiği kulvar. Bunlar dört tane mektep ve dört mektep o ana caddeyi oluşturuyor. Ve onlar aslında bu dinin kurallarını, ilkelerini, çerçevesini ve sistemini ortaya koyuyorlar. Ve onlar bunları koyarlarken öyle gerçekten sadece masa başında üretilmiş bilgilerle değil, bizatihi yaşayarak, bizatihi bu noktada birçok şeyi değerlendirerek bunları koymuş oluyorlar. Onlar koydu gitti mesela, çoğu ben bir mezhep kuruyorum da demedi ama sonradan gelen on üç asırlık süreç onların koyduklarını tasdikledi. Hiç bu noktada söylenen o içtihatlara itiraz eden ya da tamamen reddeden ya da onu devre dışı bırakan ya da onun din dışı olduğunu iddia eden kimseler çıkmadı. O bir içtihattı ve o içtihat çok ciddi delillere yaslandığı için ümmet tasdikleyerek bugüne kadar geldi. Ama bugün ümmet başka imtihanların içerisine düştüğü için biz bu tarz meseleleri farklı boyutlarla konuşmak durumunda kaldık. Üçüncüsü, bakın çok önemli bir noktadır bu. Mezhep dinin ihtilaflarının bir ürünü değil, ihtiyaçlarının bir sonucudur. İhtilafın bir ürünü değil, ihtiyacın bir sorunudur. Genel anlamda mezhep meselesi konuşulunca bazı kardeşlerimiz işte bilmedikleri için aa, peygamberin mezhebi neydi? Peygamber sanki bir mezhebe mi tabiydi? Niye peygamber bir tane de mezhep dört tane gibi farklı şeyler söylüyorlar. Bu işte bu maddenin anlaşılmamasından kaynaklanıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yirmi üç yıllık o nübüvvet hayatında dinamik bir ibadet hayatı yaşadı. Dinamik, yani her gün yenilenen, her gün farklı bir boyuta. Çünkü o çok çeşitlilik ümmete miras olacak.
E sonradan gelen alimlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o yaptıklarının bazı delillerini dikkate alarak güçlü olanlarını farklı bir biçimde delillendirerek oradan hükümler çıkardılar ve dediler ki ihtiyaçlar bunlar, bu ihtiyaçların karşılığı da şunlar diyerek ortaya koymuş oldular. Dolayısıyla aslında mezheplerin dört olması ihtilafları çoğaltmıyor. İhtilafları asgariye indiriyor. Kırın mezhep kapısını, yani bu kapıları kaldırın, diyelim ki dört tane mezhep olmasın. Herkese deyin ki Kur'an'dan sünnetten kendiniz hükümler çıkarın. dört bin tane mezhep bile yetmez, kırk bin tane de yetmez. Zaten ortada anarşi oluşur, hiçbir şekilde de bir netlik oluşmaz. Dolayısıyla bu dört mezhebin oluşmasını bu şekliyle anlamak durumundayız. Dördüncüsü, mezhep dini yaşamada hassasiyetin bir gereğidir. Tabi oluyorsunuz bir mektebe, o mektebin imamı size diyor ki bu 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 kuralları koyuyor. Siz de hassasiyet gösteriyorsunuz ve o hassasiyetiniz sizinle din arasında daha güzel bir bağ oluşturuyor. Yani aslında mezhebin varlığı bu noktada bir rahmet oluşuyor. Çünkü kuralsızlık kadar kötü bir şey yok, o bir anarşi. Siz orada kafanıza göre bir şeyleri yaptığınız zaman huzurlu olmuyorsunuz. Daha ciddi sıkıntılar çekiyorsunuz. Bugün dünyanın neresine gidersek gidelim, herhangi bir mescide girdiğimizde biz o mescitte o imama nasıl tabi olacağını biliriz. Biliriz. Çünkü kurallar konmuş. Kimse kendi kafasına göre bir şey yapmıyor. Özellikle ibadet alanında kalemler kırılmış, hükümler verilmiş. Bu manada bizim söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Ama yeni yeni bir sürü meselelerle karşılaşıyoruz. O yeni meselelere karşı da zaten içtihat kapısı sonuna kadar açık olduğu için ehil olan insanlar orada yaptıkları içtihatlarla bu ümmetin önünü açmaya çalışıyorlar. Ellerinden gelen gayreti ki o noktada daha farklı gayretler de ortaya konulması lazım. O da işin ayrı bir boyutu. Beşincisi de şu, mezhep doğru hedefe doğru bir yol ile ulaşabilmenin en önemli vesilesidir. Doğru hedefe doğru bir yol ile. Bu yol nasıl bir yol? Şimdi ben kendim oluşturmaya çalışayım mesela. Çok ciddi bir risk bu. Yani ilmim bile olsa ben bunu yapmaya kalktığım zaman yani boyumdan büyük bir işe kalkışmış oluyorum ve onun doğruluğu ya da yanlışlığı konusunda ortaya bir şey de koyamıyorum. Ya önümüzde on üç asırdır ümmetin ittifak ettiği bir birikim var. Bir ortak akıl bu. Kolektif akıl aslında bu. Bu ne kadar büyük bir şey bizim için. Ne kadar büyük bir rahmet bizim için. Ha delillerine bakarsınız, bunları incelersiniz, farklı bir biçimde buna ait bazı şeyleri irdelersiniz. Zaten gerçek mukallit sadece taklit eden değil, tabi olduğu mezhebin delillerini de bilendir. Böyle baktığınız zaman şu anda memlekette mukallit bile kalmayacak ama gerçek mukallit budur.
Bunu anladığınız zaman çok daha farklı bir biçimde o kurallarla aranızda bağ oluşuyor ve bilerek şuurlu bir biçimde onu yapma adına adımlar attığınızda da daha güzel bir biçimde o dinin amel boyutunu ortaya koymuş oluyorsunuz. Son duamız şu olsun: Allah bizi büyüklerin, o İslam büyüklerinin yolundan ayırmasın. Mekteplerimize sahip çıkmak ve onları iyice tanımak, onların yaslandıkları delillerin farkına varıp o delillerle beraber bizden istenen sorumlulukları yerine getirmek de hepimize nasip olsun.